Ne izliyoruz?
Bence ya Love Again'i ya da Sen Benimsin'i izleyelim. İkisi de çok güzel romantik komediler değil miydi? İkisi de süper.
Aynen.
Tamam.
Evet kızlar, mısırlar hazır, buyurun.
Teşekkür.
Evet. Al bakalım. Bak patlamış mısırın, en sevdiğin dostun, dünyanın en tatlı görümcesi ve dünyanın en yakışıklı kocası yanında. Var mı başka bir isteğin?
Var.
Ne? Hemen söyle yapayım.
Ay canım nasıl pasta istedi.
Tamam. Hemen şimdi arayayım, sipariş vereyim gelsin.
Aa, bir dakika ya. Olmaz ya, ne sipariş vermesi? Biz yapalım.
Biz derken?
Hepimiz?
Yok arkadaş yok. Her şeyi ben yaptım zaten. Yani ben ayrıyeten pastadan mastar anlamam. Beni karıştırmayın.
Bir dakika Fatih, bu neyin artistliği acaba? Sanki sen yaptın her şeyi. Güney'e yaptırmışsındır.
Ya niye günah yapsın? Yoktu günah bir kere. Her şeyi ben kendi ellerimle yaptım. Pastayı da siz yapın. Tabii yapabilirseniz. <laughs>
Aa, bize laf mı soktu bu?
Hı.
Evet ya. Evet. Laf soktu bize ya.
Bana bak Şekercizade.
Hı.
Helva senin işin olabilir ama pasta da bizim işimiz. Değil mi Fadik?
Tabii ya. Karşınızda diplomalı pastacı duruyor. Yani aslında öğrenci pastacı ama. Yani.
Kızlar, kalkın da şu adama pasta nasıl yapılır gösterelim.
Evet ya, gösterelim ya. Gösterelim.
Hı, kalkın.
Gösterelim tabii ya.
Biz gelince haber verirsiniz.
Görürüz. Tabii becerebilirsenizmiş. Görürsün sen.
Ne izleyeceğiz ya?
Ve karşınızda pastaların efendisi. Ta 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 tam.
Esmer'in bombası. Bir şey demeyecek misin?
Yani böyle bir...
Ya tamam evet. Görüntüsü çok iç açıcı olmayabilir. Elimizdeki kısıtlı imkanlarla böyle bir şey yaptık ama önemli olan tadı.
O zaman bir tadalım Zeynep'ciğim. Tabii.
Bence de. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi tat bakalım. Gör bakalım.
Ver ver.
Ver bakayım.
Ver bakayım.
Bir çatal versin.
Al canım.
Olmamış mı? Ya. Ya.
Ya harika olmuş. Zeynep versene bir tane daha.
Güzel olmuş mu?
Dur ver bakayım bir. Allah ya. Ya kızlar bu harika olmuş.
Ay dayanamayacağım.
İşte bazıları yapamayacağımızı, beceremeyeceğimizi düşünüyordu ama bu işler belli olmuyor.
Bir şey diyeyim mi? Hayatımda yediğim en güzel pasta. Yani yapım aşamasına şahit olmasam bunu sizin yaptığınıza hayatta inanmam. <laughs> Bir şey değil mi? Holdingi falan bırak. Bir tane pastane aç. Bir aya kalmaz çok ünlü bir pastacı olacaksın.
Yok canım. Yani o işler öyle kolay değil. Evde pasta yapmaya benzemez. Bunun daha dükkanı var, vergisi var, muhasebesi var, ustası var, pazarlaması var. Oo var da var.
Usta benim.
Tamam, benim de çevrem var. Pazarlamada sıkıntı çekmeyiz. Sen de işletmeci olursun.
Ya.
Ha, şirketi kurdunuz hemen.
Yok canım.
Hı-hı.
Bakma sen bunlara ya. Hem ben artık bir iş kadınıyım arkadaşlar, lütfen. Benim bir döpiyesim falan var yani. Benim iş hayatım, kariyerim tamamen döpiyesim üzerine kurulu.
Ya Zeynep çok güzel olacaktı ama.
Fadik, Meryem Hanım'ın iş teklifini daha yeni kabul ettim. Gidip ertesi günü vazgeçtim mi diyeceğim kadına.
Evet.
Yok öyle şey. Ben Zeynep Şekercizade ilk günden işi bıraktı dedirtmem.
Senin o şekercizade diyen ağzını öperim.
Ya Fatih.
Gel.
Sonra sonra. Aa. Ben Şekercizade dedim değil mi?
Evet, öyle dedin.
Ya ne diyeceğim?
Ay bir an böyle söyleyince garip geldi. Yoksa tabii canım ne diyecektim.
Gel. Ne zaman yaptın? Kapatacağız.
Ya sen de zamanlaman hep bir şeyle hatalı ama.